Hayırsever iş insanı Haşmet Topaloğlu tarafından yaptırılan Haşmet Topaloğlu Anadolu Lisesi düzenlenen törenle açıldı. Açılışa Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, İstanbul Valisi Davut Gül ve protokol üyeleri katıldı. Açılışta konuşan Bakan Tekin, iki bin ikiden itibaren eğitimde büyük bir dönüşüm başlatıldığını belirterek fiziki ve teknolojik altyapının güçlendirildiğini söyledi.
iki bin ikiden itibaren Türkiye'de gerçekten eğitim anlamında çok büyük bir seferberlik yaptık. Bu seferberlikte eğitim öğretimle ilgili olarak eş anlı bir biçimde hem fiziki altyapıyı güçlendirdik, hem teknolojik altyapıyı güçlendirdik, hem eğitim öğretim müfredatını çağın gereklerine uygun hale getirdik, hem de eğitim öğretim süreçlerinin içerisinde yirmi sekiz Şubat ve onun öncesinde on iki Eylül'den kalma yasakları hepsini kaldırdık.
Teknolojik yatırımlara da değinen Tekin, U N D P raporlarında Türkiye'nin tüm okullarında internet altyapısı ve akıllı tahta bulunan tek ülke olarak tanımlandığını söyledi.
Kendi ifadelerimizde değil de uluslararası göstergeler açısından söyleyeyim. U N D P'nin raporu diyor ki Türkiye bütün okullarının internet altyapısıyla, internet bağlantısıyla birbirine bağlı olduğu ve bütün dersliklerinde etkileşimli tahta dediğimiz akıllı tahtaların bulunduğu dünyadaki tek ülke tanımlaması yapıyor U N D P. Bizzat Birleşmiş Milletler'in kendi raporlarında bu var.
Okulu bağışlayan Haşmet Topaloğlu eğitime katkı sunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek ikinci bir okul daha yapmayı düşündüğünü söyledi.
Okulu yaptığım için çok mutluyum, çok gururluyum, çok heyecanlıyım. İnşallah bu okulun devamını da yaparız, ikinci bir okulda yaparız diye düşünüyorum.